Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 3-4 aylık uzun bir süreden sonra tekrar sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar MP4'ü MP3'e çevirme. Play Store'ya giriyoruz arkadaşlar. Buraya MP4 MP3 MP4 dönüştürücü yapıyoruz. Ve şu uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. Hemen indirilsin, ben geliyorum. İndirildi sayılır arkadaşlar. 15 MB'lık küçük bir dosya zaten. Aç diyoruz. Bir dosya seçmemiz gerek. Hemen şu mavi yer işarete basıyoruz. Burada arkadaşlar ses diyoruz. Hemen mesela bir tane şarkı seçtim. Convert diyoruz. Şu an bu dosya arkadaşlar MP4 ve biz bunu MP3'e çevirdik. Bu kadar da arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Tekrardan yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler.